Efendim merhabalar. Bugün Eskihisar'dayız ve karşınızda bir podcastle beraberim. Normalde podcast biliyorsunuz ki insanların Spotify'dan dinlediği bir şey ama ben sizlerle video yoluyla paylaşmamın daha güzel olacağını düşündüm. Neden Eskihisar'a geldim? Neden Eskihisar sahildeyim? Çünkü buradaki yaşamış olduğum bir anı anlatacağım ve buranın atmosferini, görüntüsünü, manzarasını ben çok seviyorum. Ee, umarım siz de çok sevmişsinizdir. Bugün böyle güzel bir ortam eşliğinde sizlere buradaki yaşamış olduğum geçmişte bir seyyar satıcılık anımı anlatacağım. Umarım güzel, akıcı bir podcast olur. Sizin de dinlemekten zevk alacağınız, vaktinizi ayırdığınızdan pişman olmayacağınız bir podcast olur umarım. Öncelikle şu anda saat, Siri'ye soralım. Siri saat kaç?
Saat dokuz otuz iki.
Şu anda sabah saatleri ve böyle hafif e, sabah saatlerinin tatlı bir soğuğu olur ya, öyle bir soğuk var şu anda. Evden bir çay getirdim kendime. <clears throat> İçeceğim. Yani size anlatırken hem dudağım kurur hem böyle hafif de ellerimi ısıtmak maksadıyla mı denir artık. Şöyle çayın sesini de duyun. Doldururken. Biraz köpürdü <laughs> termos çay olduğu için ama şu anda elimi ısıtması için çok da gayet de ideal aynı zamanda. Şekerimizi atalım. Ardından karıştırıp devam edelim. Sağ olun. İyi yürüyüşler. İyi, ne kadar mutlu oldum şu anda ya. Valla ülkemiz gelişiyor <laughs> bu konuda. Siz duymadınız muhtemelen mikrofon buramda olduğu için de. Arkadan yaşlı bir çift geçti. Bir şey dedi, ne dedi bilmiyorum ama kolay mı gelsin dedi. <laughs> Aşırı mutlu oldum şu an. Neyse. Evet, çayımıza şekerimizi de attığımıza göre artık karıştıraraktan podcast'imize başlayalım. Şimdi bu anlattığım olayı ben iki bin on sekiz yılında falan yaşamıştım sanırım. Yanlış bilmiyorsam. iki bin on yedide olabilir mi bilmiyorum yani. O zamanlarda arkadaşlar benim ciddi sorunlarım vardı. Yani nasıl ciddi? Herkesin hayatında bilirsiniz ki ciddi bir sorunları olur ama o dönemler aşamadığım durumlar vardı. <clears throat> Liseye gidiyordum o zamanlarda ve E, lise hayatım öyle herkesin anlattığı gibi o ben onunla gezdim, şöyle mükemmel anılar yaşadım. Öyle bir geçmişim yok, lise geçmişim. Aksine çok daha kötü bir lise geçmişim var benim. O vakitlerde benim dişlerimde problemler vardı arkadaşlar. Nasıl problemler vardı? Yani çocukluktan gelen e, bir dişlerimde sıkıntılar, sorunlar var. Çürüktü dişlerim. Ve liselerde bilirsiniz ki zorbalığın en müsait olduğu, e, insanların en zorbalandığı, yani bence her insan lisede birazcık da olsa zorbalanmıştır diye düşünüyorum. Şu anda bir pisicik tripodumla uğraşıyor. Abicim çık oradan.
Çık çık çık. Hayır hayır hayır. Hayır hayır, kuyruğunu sürtme. Varsayın ki sınıfta bir ders işleniyor ve e, dişlerle alakalı bir muhabbet açılıyor. Bir, yani bir konu açılıyor derste. Direkt gözler sizin üstünüzde. Mesela kantine gidiyorsunuz. Kantinde bir şey yiyorsunuz. Ee, bir arkadaşınız geliyor, laf atıyor, tanımadığınız insanlar var yanınızda. İnsan çok utanıyor, çok çekiniyor. Çok utandım, çok yani inanır mısınız? Gülemedim. Bir insanın gülememesi çok zor bir şey. Yani şeyden dolayı değil. Gülmek istiyorsunuz ama o gülümsemenizi kapatmaya çalışıyorsunuz. Dişiniz çürük olduğundan dolayı veya herhangi bir fiziksel etkenden dolayı, Allah kimseye yaşatmasın inşallah, amin. Zor bir şey. Durumlar böyle olunca derslerime çok odaklanamadım. Görürsünüz ki zor bir durum. Gerçekten zor bir durum. Ardından ya kedi sen ne istiyorsun o tripod'dan? Ardından derslerime çok odaklanamadım. Yani derslerimde zaten çok başarılı birisi değildim ama derslerim iyice kötüye gitti o zamanlarda. Derslerime odaklanamadım. Çok ciddi bir psikolojik bunalıma girdim. Çünkü çevrem tarafından zorbalanıyorum. Mesela okul servisi okula geldiği zaman okula gitmiyordum. Servisten inip bir otobüs durağı vardı. Oraya kaçıyordum. Eve geliyordum ya da eve gelemesem de hani anneme hesap verme durumu olduğu için, babama hesap verme durumu olduğu için dışarıda geziyordum. Burayı çok anlattım. Birazcık hızlandırıyorum. Ardından sınıfta kaldım ben arkadaşlar. Derslerime odaklanamadım ve e, artık açık liseye yazıldım. Sınıfta kalınca dolayısıyla artık bir iş arayıp eve bir maddi bir yardımda bulunmaya çalıştım. Çünkü artık insan bilir yani <laughs> bilirsiniz ki bir yaştan sonra ya da bileceksiniz ki ailenize yük olduğunuzu hissediyorsunuz. Bu da çok zor bir durumdur ayrıca, yani aileye yük olduğunu düşünmek, hissetmek zor bir durumdur. Bu sahilde ismini veremeyeceğim. Belki videoyu izliyordur. Bir kafe vardı. Tanıdığım bir abiydi. Muhabbetim, sohbetim olan. Abi dedim, eğer personel arıyorsan yanına gelebilirim. Çalışabiliriz beraber. Olur dedi, gel dedi. Geldim. O zamanlarda benim yaşıtlarımın ortalama günlük yevmiyesi mi denir artık, günlük kazancım <laughs> ne denir tam bilmiyorum. Ortalama elli lirayla yüz lira arasında bir kazanç oluyordu. Yani günlük elli lira ya da yüz lira alıyorduk o yaşlarda. Yani bahsettiğim yaşlar on altı, on yedi, on sekiz. Tarihte iki bin on yedi iki bin on sekiz. Yani normal. Şu zamana göre çok bir şey değil ama neyse, ben elli liraya anlaştım bu abiyle. Hafta sonları gidiyordum sadece, part time olacak şekilde. Ardından hafta içleri de gitmeye başladım. Hafta içleri kırk, hafta sonu elli T L gibisinden bir para veriyordu. Sonrasında bu fiyat düştü. otuz liraya düştü. Mesut dedi yani çok bir kazancımız olamıyor abicim maalesef. Bu kadar verebiliyoruz. Yani ben de hani çok bir seçim şansım olmadığı için zaten psikolojik olaraktan da maalesef ki öyle dönemlerde bir şeye bağlı kalıyorsunuz. Yani kendinizin böyle her insanın hayatında aşağı doğru giden bir grafik ya da yukarı doğru giden bir grafik olur zaman zaman. Aşağı doğru giden grafiklerde bir şeye bağlanıyorsunuz. O mutluluğu bir şeyden arıyorsunuz. Bu kötü bir şey olmamalı. Yani size zarar vermeyecek bir şey olmalı. Burada eğer ki bir insana bağlanırsanız <laughs> insan çok tehlikeli bir unsur olduğunu <laughs> düşünüyorum bu konuda. Ben maalesef ki orada O abinin yanında o kafede bir kendimi toparlamaya çalıştım denir artık, adına ne denir bilmiyorum. Öyle bir <clears throat> durum oldu. Birazcık kafeye bağlandım denebilir. Olur dedim abi, problem değil dedim. Ardından çalıştım çalıştım. Bu otuz T L yirmi beş T L oldu. Yani rahatsız oldum bu durumdan. Yani neden? Çünkü tamam yirmi beş T L günümüzde çok bir para değil. O zamanda da değil ama öyle bir durum var. Yani diyorum ki kişisel ihtiyaçlarımı giderebileceğim, üstüme başıma bir şey alabileceğim bir para değil. Yani konuşuyorum bunu ama adam da baktığın zaman da haklı değil bence ya. Eğer ki baktın ki personelin istediği fiyatı veremiyorsun, çalıştırmayacaksın yanında birisi. Gereksiz. Yok. Olmadı. Yani sabah dokuzda gidiyorum. on bire on ikiye kadar orada duruyorum ve yani artık ayaklarımın altı su toplamaya başladı. İnanır mısınız? Su toplamaya başladı. Gece eve gidiyorum, ayağımı kaldırıyorum. Su toplamış ayağım yani. Gördüm ve çok korktum. Çok endişelendim. Bir gün e, işten çıktım, yine eve geldim. Arkadaşlarım yanımdaydı. Pardon, parkta oturuyordum. Arkadaşlarım yanımdaydı. Bunlar bana bir gaz verdiler. Dediler ki Mesut dediler, nedir ya bu sabah dokuzda gidiyorsun, on bire on ikiye kadar çalışıyorsun. Aldığın yirmi beş T L para ya dediler. Böyle bir gazladılar beni. O vakit ben de o anın verdiği bir sinirle olan çıksam çıkayım ya dedim. Babamı aradım. Baba dedim böyleyken böyle. <clears throat> Babam tepkili bana okulda sınıfta kaldığım için. Ee, baba dedim böyleyken böyle. Yani ben devam edemiyorum iş yerinde. Sabah dokuzda gidiyorum. on bire on ikiye kadar çalışıyorum. Artık ayaklarımın altı su topladı. Tamam Mesut, tamam aslanım. Sınıfta kaldın, onu başaramadın. Orayı da başarama. Tamam oradan da çık. Oradan da çık paşam, sen evde otur. Ama dur ben, şu babam köydeydi bu olayı anlattığımda, ben bu olayı yaşarken. Ben dedi bekle dedi, geleyim dedi oraya, ben seni bir işe sokmasını bilirim. Abi böyle olunca şimdi babam gelir de beni daha ağır bir işe verirse gibi bir durumda var. Allah Allah ya, böyle bir ikilemde kaldık arkadaş. Çıkamıyorum da ikilemden. Yani devam mı etsem etmesem mi, nasıl bir karar alsam bilemiyorum. Sabah oldu. Bu arada ağzımdan duman çıkıyor, <laughs> bilmiyorum görebiliyor musunuz? <laughs> Soğuk gerçekten, hava şu anda on derece. Çok soğuk değil ama sabah soğuğu var yani. Sabah mesaj attım, dedim ki abi dedim ben bugün gelemeyeceğim, bir hastaneye uğrayacağım dedim. Yani birazcık yalan attım o zamanlarda. Aslında hastaneye gitmeyecektim. Ayağımın altı su topladı artık, nefret, işe gitmek istemedim o günü. Böyle bir iki üç saat düşündüm. İşe gitsem mi gitmesem mi diye. Sonra gitmemeye karar verdim. Uzunca yazdım. Abi dedim hani ben artık dayanamıyorum. E, vücudum yetmiyor. Ruh halim yetmiyor. Çok yoruluyorum dedim çalışırken. Yani on üç on dört saat çalışıyorum. Yetmiyor bana. Hani ne, ne verdiğiniz para yetiyor ne de artık benim sağlığım el veriyor çalışmaya. Ben devam edemeyeceğim dedim artık kendisine. Kendisi çok sinirlenmişti bana. Hani neden bilmiyorum ama böyle ciddi bir tepki gösterdi. Küfür etti bana adam. Yani dedi ki sen madem ki çıkacaktın niye girdin, niye böyle yaptın gibisinden bir tepki verdi. E abi dedim kurban oldum.
Ben buraya girdiğimde sen bana elli T L para veriyordun. Şimdi yirmi beş T L oldu. Bu yarısına düştü. Ben, ben de bir insanım, yoruluyorum. Ayaklarımın altı şişti. Neyse, burası önemli bir kısmı değil. O yüzden atlıyorum. Ardından ee, ben çıktım işten. Babamı aradım. Baba dedim, böyleyken böyle ben çıktım işten. Yani olmuyor çünkü. Ayaklarımın altı şişiyor. E, tahmin edebilirsiniz ki babam <laughs> yine bir tepki gösterdi bana. Tamam Mesut, az kaldı ben geliyorum dedi köyden. Bir dört beş güne gelirim Allah nasip ederse. Ben ayarlarım sana işi, tamam. Hadi kapat şimdi, görüşürüz. Yani sınıfta kaldığım için tepkili bana adam. Neyse, durum böyle olunca hani diyorum ki ben babamı bırakmamam lazım. Ben kendim bir iş bulmam lazım. Çünkü babam bulursa bana ağır bir iş bulur. Bunu biliyorum. Bu arada gerçekten iyi ki almışım çayı. Hava çok soğuk. Elim üşüdü şu anda. <laughs> Elimi ısıtıyorum. Yani işçilik psikolojisinden yeni çıktım ya. Birazcık rahat bir iş bakıyorum kendimce. Ulan ne yapsam, nerede çalışsam, nasıl bir şey yapsam hani devam da ettirebilirim aynı zamanda. Devam ettirmem de önemli. Ardından YouTube'da bir tane video var. Bir tane çocuk. Kars Vegas Rigorta'yı efendim çay vereyim, Nescafe vereyim falan gibisinden böyle bir çocuk var. Bilmiyorum, görmüşsünüzdür belki. Seyyar satıcılık yapıyor böyle çay, Nescafe, sıcak çikolata falan onlardan satıyor. Ben bu çocuğu gördüm. Dedim ki ben ben de yapabilirim bunu. Ben neden yapmayayım dedim. Sonra birazcık çekindim. Ya, ya sonra yapmamaya karar verdim. Yani dedim ki ya gerek yok şimdi yapmaya. Çekinirim şimdi. Tanıdık birisi çıkar ya beni görür utanırım falan gibisinden bir <laughs> tepki, yani bir düşüncede bulundum. Ardından ee, dedim yani yaparsam ne kaybedebilirim? Yani ne kadar rezil olabilirim? Rezil, yani rezil olunacak bir şey yok bu arada tabii ki de. Tabii ki de rezil olacak bir şey yok ama insan çekiniyor. Hani birisi görür acaba ne der, nasıl bir yaklaşımda bulunur diye. Sonrasında sabah ezanına yakın bu sahile gelmek üzere bir planda bulundum. Sabah ezanına yakın böyle çayımı koydum. Çayım demleniyor. Termosum orada, bir yandan düşünüyorum. Ulan acaba olur mu olmaz mı? Olursa nasıl olur diye. Çayım böyle fokurdadı fıkır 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 fıkır. Termosa doldurdum çayı. <clears throat> Bu termostan değil. Bu termosu da bu arada çay satarken kullanıyordum. Birazcık daha küçük bir termos. yedi sekiz bardak alan bir termosum vardı. Doldurdum çayımı, geldim buraya. Sahilde insanlar balık tutuyor. Tepsiye bardağımı koydum. Şekerlerimi koydum. Hepsini ayarladım. Bir tane dayı vardı şurada. Birazcık daha ileride, şimdi orayı gösteremeyeceğim sizlere. Dayı balık tutuyor. Gittim yanından geçerken abi çay Nescafe. Gel bakayım yeğenim böyle. Gittim yanına. Ne vereyim abi? <laughs> Pardon pardon. Ben ilk başladığımda sadece çay satıyordum. Çay dolduruyorum abi. Doldur bakayım yeğenim çay. Doldurdum, verdi böyle karton bardakta. Ne kadar dedi böyle. Bir buçuk T L dedim dayı dedim. Bir buçuk çok ya, bir buçuk lira çay mı olur oğlum, sen seyyar satıcısın ya. Al sana elli kuruş dedi. <laughs> Ben de bir şey diyemedim. İlk satışımı yapıyorum ya. E peki dedim, aldım elli kuruşu, devam ediyorum. Azıcık daha ileride balık tutanlar var. Onların yanına gidiyorum. Diyorum dayı diyorum günaydın diyorum, çay vereyim, taze çayım diyorum. Yok yeğenim sağ ol diyor. Gidiyorum başka yerine, o alıyor, o almıyor, o alıyor derken sahilin sonuna kadar gittim. Abi yaklaşık bir iki saat falan bir satış yaptım. Sahilin sonuna gittiğimde benim cep Şöyle oldu, bozuk paralarla <laughs> şiştiği için. Bir tane beş lira, yirmi beş tane bir lira. <laughs> Öyle bir para vardı. Yani toplamda otuz T L. Yani benim on üç on dört saate kazandığım parayı iki saate kazandım. Yani sabah ezanında geldim, iki saat çalıştım. iki saate otuz T L para, on dört saate kazandığım para. Ya dedim ki ben bu güne kadar ben ne yapıyormuşum yani. <laughs> Kendi kendime sorguladım böyle bir hayatı. Ardından ertesi günü geldim. Ertesi günü tekrardan dolaşıyorum. Yani bir satılıyor bir satılmıyor ama alan oluyor bir şekilde. Yani e, bir şey derdi yok. Mesela bir patron derdi yok. Mesut şu saate gidip satıp geleceksin şu saate kadar. Yok. Çayımı satıyorum. Muhabbetimi ediyorum. Yeri geliyor oturuyorum. Kendim çayımı kendim içiyorum. Telefonuma bakıyorum. Müzikler dinliyorum. Abi mis gibi böyle bir süreç. Eve geldim. Babamı aradım. Babamın gelmesine bir iki gün bir zaman dilimi var. Baba dedim böyleyken böyle ben e, bu işi yapıyorum. Çay Nescafe falan satıyorum tekrardan sahilde. Ve böyle de bir parası var. Mesut bak gelmeme iki gün kaldı. Ya iş bul ya ben geldiğimde bulacağım. Yani beni uğraştırma. Adam şey yapmıyor. Bir, bir şekilde kabul etmiyor benim bu işi yap, yapabileceğimi. İyi tamam baba dedim. Çok ikna etmeye çalışmadım. Babam geldi. Babam geldiğinde e, birazcık daha sıkı çalıştım. Gözüne girebilmek <laughs> için çünkü e, adamı inandıramıyorum abi. Adam yani yok. Adam benim bir yere bağlı çalışmamı istiyor. Yani onun da çok bir deneyimi olmadığı için seyyar satıcılık da. Babam geldi. Geldiği günü dediğim gibi iyice bir sıkı bir çalışma yapmaya çalıştım. Bakalım ne kadar kazanabilirim diye. E yine böyle kazandığım paralı. Yani çünkü eve ben yirmi beş T L bırakıyordum her gün. Artık kırk T L bırakmaya başladım. Babam geldi ilk gün gördü parayı. Sen iş bulamadın değil mi daha dedi. Bulamadım baba. Tamam sen birazcık daha devam et. Ben iş ayarlayana kadar şey yap. <laughs> Böyle hafiften müsaade etti. Tamam dedim. İşte aramıyorum bu arada. Sadece bu işi yapıyorum. Daha da fazla para getirmeye çalışıyorum. Sonra eve elli lira, elli lira, elli lira vermeye başladım. Babam dedi ki senin bu termosları büyütsek sen çok kazanabilir misin? Dedim birileri bana diyordu ki hani ben seni başka bir şey sokacağım. Şımarma lan. Ha, sonra hatırladım lan ben sınıfta kalmıştım diye böyle <laughs> bir toparladım kendimi. <laughs> E tabi bu kadar şey yaşandı bilmiyorum ama yani buna benzer olaylar yaşandı. Onu demeye çalışıyorum. İşte bir gün tuttu beni elimden. Japon pazarına götürdü. Bizim burada Japon pazarı deniyor. Bilmiyorum her yerde mi aynı bu şey. Japon pazarına götürdü. Benim termosum kaç litreydi? Çok yani yedi sekiz bardak alanlı bir termosum vardı. Onun yerine on altı bardak alan bir termos aldık iki tane. Yani toplamda otuz iki bardaklık bir termos aldık. Bu termoslarla ben aşağı indim. İlk gün yaptığım satışta yüz on T L'ye yakın mı, yüz yirmi T L'ye mi yakın mı ne bir para kazandım. Eve getirdim.
Babamın artık yüzü yavaş yavaş <laughs> gülmeye başladı adamın. Ve ben de mutlu oldum çünkü bir yere bağlı çalışmıyorum, bir patron derdim yok, birisine hesap verme derdim yok, bir kaygım yok, bir mobbinge uğrama durumum yok. İnsanlarla muhabbet sohbet ediyorum, yorulmuyorum, az çalışıyorum, çok para kazanıyorum. Korktum da yani bu kadar az çalışıp bu kadar çok para kazanmaya da korktum. Yani böyle işlerde e, duymuşsunuzdur ki böyle yerlerin hani buranın sahibi biziz kardeşim, burada bir şey satmak için bize şu kadar para vereceksin diye haraç kesen olur. Yani çocuğum çünkü daha on yedi on sekiz yaşındayım. Haraç kesen olur mu? Bir şey olur mu? <laughs> Neyse. Artık yavaş yavaş eve para getirmeye başlamıştım. Yaşıtlarım o zamanlarda asgari ücret bile alamıyorken yani ben neredeyse memur maaşına yakın bir maaş alıyordum. Eve getirdim, eve para verdim, kendime para ayırdım derken bu süreci böyle yönettim. Yani hayatımda asla unutmayacağım deneyimlerden, deneyimlerden birisidir. Çok şey kattı hayatıma. Allah'ıma sonsuz şükürler olsun ki. Mesela siz bazen diyorsunuz, çok teşekkür ederim hepinize tek tek. Abi diyorsunuz diksiyonunu çok beğeniyoruz. Yani nerede eğitim mi aldın diyorsunuz. Asla egoist bir tavırla demiyorum. Lütfen yanlış anlamayın beni. Sizden duyduğum için diyorum. Çok duydum çünkü bunu. Diyorum eğitim falan almadım. Evet ama hani insanlar neden acaba bu kadar iltifatta bulunuyor diye. Bu seyyar satıcılık işinin hayatıma büyük bir şey kattığını düşünüyorum. Diksiyon anlamında da eğer ki siz beğeniyorsanız, hoşunuza gidiyorsa diksiyonum bu seyyar satıcı. Çünkü her gün insanlar beş sene boyunca iyi akşamlar, taze çay, Nescafe, sıcak çikolata ister miydiniz diye beş sene boyunca sordum insanlara. E durum böyle olunca tabii ki de diksiyonda bir düzelme ya da bir gelişme olabiliyor. Bu anlamda güzel bir etkisi oldu hayatıma seyyar satıcılığın. E, bu hikayenin böyle sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar dinlediyseniz, izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim ayırdığınız değerli vakitten dolayı. Böyle bir podcast videosu çekmek istedim çünkü ben normal e, sivil hayatımda dolaşırken böyle sokakta, iş yerinde, evde vesaire kendi kendime çok konuşurum. <laughs> Böyle bir rahatsızlığım mı denir artık, neyse, psikolojik sorun mu ondan var bende. E dedim ki ben bunu videoya dökebilirim. İnsanlar podcast hazırlıyorlar. Bir de podcast'i ben Spotify'da da hazırladım. Askerlik anımı anlattım. Ama videolu bir şekilde olmasını ben daha çok doğru olabileceğini, yani size videolu bir şekilde anlatırken kendimi daha iyi ifade edebileceğimi düşündüm. Ee, öyle bir podcast hazırladım sizlere. Bu videonun böylelikle sonuna gelmiş bulunuyoruz galiba. <laughs> YouTube'da çok böyle bilgili olmadığım için videoya ne zaman başlayacağımı, ne zaman bitireceğimi çok da bilmiyorum. Ee, umarım sizlere güzel bir video hazırlayabilmişimdir. Umarım hoşunuza gidebilecek bir video olmuştur. Ee, tekrardan ayırdığınız değerli vakitten dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakıverin. Sağlıkla kalın. Kendinizi üzmeyin. Hoşça kalın.